Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mukaddes, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Ee, ve tercihler döneminde gerek de fakülteye yeni başlayanlar için faydalı olması açısından farklı tıp fakültelerinden arkadaşlarımı kanalıma davet ediyordum. Bugün de Dicle Tıp'tan Ahmet sağ olsun bana eşlik etmek istedi. Teşekkür ederim Ahmet geldiği için. Ahmet dördüncü sınıfa geçti Dicle Tıp'ta. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk. Öncelikle ben teşekkür ederim böyle bir davette bulunduğun için. Çok güzel bir plan yapmışsın. Programını çok beğendim. O yüzden katılmayı da tabii ki zevkle kabul ettim.
Teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Tabii e, tatildeyiz. Biz üçüncü sınıfı yeni bitirdik. O yüzden dördüncü sınıf hazırlıklarını e, yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında biraz da tatilin keyfini çıkarmaya çalışıyoruz. Bir problem yok şimdilik hayatımda. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim ben de çok şükür. Ben de İstanbul'dayım, yurt odamdayım. Staj yapıyorum burada. Ben de beşinci sınıf hazırlıkları yapıyorum kendimce.
Hı hı.
Hazırsan başlayalım sorulara.
Tabii tabii bekliyorum.
Tamamdır. Şimdi ilk sorumuz şu. Ortalama Dicle Tıp'ı hangi sıralamaya sahip kişiler tercih ediyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii Dicle Tıp e, diğer tıp fakültelerine göre biraz daha düşük bir sıralamadan alan bir e, üniversite. Son iki bin yirmi birde, yani bu sene zaten belli değil, iki bin yirmi oluyor pardon, e, on altı bin küsürle kapattı diye hatırlıyorum. Yani tekrardan zaten arkadaşlar bunu benden çok daha iyi biliyordur. Ama şu, Dicle Tıp'ta şöyle bir özellik var. E, bu bölgedeki insanlar ve özellikle Diyarbakır yerel insanları çok fazla tercih eğiliminde bulunuyor Dicle Tıp'a. Bu yüzden e, ilk yüze giren birinin de tercih ettiğini görebiliyoruz. Yani mesela bizim bölümün ilk üçü sanırım ilk binde. Yani öyle bir durum var.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir diğer sorumuz, Dicle Tıp'a gittiğinizde temel bilimler ve klinik bilimler eğitimi sizce nasıldı? Klinik bilimleri henüz görmedin ama üst dönemlerinden tabii ki rahatlıkla bilirsin. Memnun musunuz?
Dicle Tıp'ta temel eğitim değil de klinik tıpın biraz daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle staj dönemlerinde mesela e, çok fazla hastayla karşılaşma imkanı oluyor.
Hı hı.
Bu yüzden klinik bilimlerin temel bilimleri biraz geride bıraktığını söyleyebilirim. Fakat bu temel bilimlerin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Çok değerli hocalarımız var. Çok nasıl söyleyeyim? Çok iyi imkanlarımız yok açıkçası. Bunu belirteyim. Yani anatomi laboratuvarındaki bir maket sayımız falan hani belki diğer üniversitelerle, diğer şehirlerdeki üniversitelerle karşılaştığında belki biraz daha az sayıdadır. Bunun dışında kontenjandan dolayı oluşan sıkıntılar zaten bütün bölümlerin malumu. Bu yüzden ilk üç senedeki temel bilimlerde oluşan sıkıntılar birazcık hani e, klinik bilimlere göre daha ön planda diyeyim. Yani klinik bilimlerdeki o sen de bilirsin işte staj gruplarının oluşması, e, daha çok hastayla iletişim halinde olma gibi durumlar tabii ki Dicle Tıp'ı biraz klinik e, fakültesi haline getiriyor yani temel bilimlerden kıyasla.
Anladım, tamamdır. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir diğer soru, sizin okulunuzda internlük zor mu? T U S çalışabiliyorlar mı?
Dicle'yi T U S olarak değerlendirdiğimiz zaman buradaki insanların maalesef e, T U S'a pek yatkın olmadığını söyleyebiliriz açıkçası. T U S dershanesi var üç tane. Bütün öğrencilerin neredeyse bu dershanelere gittiğini söyleyebilirim. Yani kimse boşta kalmıyor. Fakat günün sonunda baktığımız zaman öğrencilerin derslere katılımı olsun, hani T U S dershanelerindeki derslere katılımı olsun, denemelerine katılımı olsun. Bunlar çok düşük. Dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta normalde T U S'a başlamamızı önerirler. Bunlar e, bizim Dicle Tıp Fakültesi'nde yine çok düşük. O yüzden şimdi internlükte T U S'a çalışabiliyorlar mı diye düşündüğümüz zaman bence T U S isteyen biri çok rahat çalışabilir. Fakat bizim internlere sorduğumuz zaman şöyle bir durum da ortaya çıkıyor. Hani çok yoğun olarak hastane çalıştıklarını belirtip T U S çalışamadıklarını söylüyorlar. Buradaki hasta sayısının ne kadar fazla olduğunu belirtmiştim. E, maalesef buradaki internlerin iş yükü de çok fazla. Onu söyleyeyim yani. Bu mesleki açıdan bence çok güzel bir şey. E, tabii ki T U S çalışmanı bir nebze de olsa daraltıyordur. Yani T U S çalışma zamanını daraltıyordur. Bunu kimse yadsıyamaz. Ama sen iyi bir doktor ol, olman için daha çok hasta göreceksin. Bu bir tarafta.
Hı hı.
E, T U S çalışma durumu da bir tarafta. Yani bunlar ben biraz daha şahsi şeyler ama ben erken başlayan, T U S'a erken başlayan bir insanın bir problem yaşayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Tamamdır, teşekkür ederim. T U S için çok detaylı oldu bu. İnternlükte de Ahmet'e katılıyorum.
Rica ederim.
Periferde birazcık daha böyle yoğunluk artıyor doğudaki o talepten ve yoğunluktan ötürü. Bir diğer sorumuz, e, bu tamamen işte şehir dışından gelecekler için veyahut Diyarbakır'ı bilmeyenler için e, bir soru oldu.
Tabii.
Yurt ve ev imkanları nasıl orada? Ulaşım nasıl? Diyarbakır'ı pahalı bir şehir mi, ucuz bir şehir mi, nasıl bir şehir olarak değerlendirirsin?
Diyarbakır çok ucuz bir şehir ve öğrencilerini çok seven bir şehir. Bu yüzde yüz gerçektir. Yani ulaşım imkanları, yani şöyle söyleyeyim, biz yani pandemiden öncesi öncesini söyleyeyim. Otobüs bir liraydı mesela öğrenciye. Çok ucuz yani, bunu sen de biliyorsun. Mesela yiyecek, yani beslenmek için kampüste çok fazla yer yok açıkçası ama olan yerler de gayet uygun. Gerçekten uygun ve hani herhangi bir şekilde problem yaşamayacağınız, e, bizim kafecimiz de var yani üçüncü nesil kahveciler diyorlar sanırım bu Starbucks benzeri kahvecilere. Yani onlardan da var. Tamam bir tane var ama yani gayet uygun. Yani şehir içine girmenize bile gerek kalmadan kampüste bile uygun bir şekilde arkadaşınla oturup kahve içebiliyorsunuz. Ee, ev imkanlarına sormuştum. Konaklama imkanlarını sormuştum. Önce bir normal kiralık evlerden bahsedeyim, sonra yurtlara geçeyim. Burada şimdi semtine göre çok değişir. Yani gerçekten aşırı bir değişkenlik var. Bunu söyleyeyim. Çok e, cüzi miktarlarda evler de var. Yani net olarak fiyat söylersem inanın ben de şu an yanılırım. Çünkü sürekli değişiyor bu e, kira oranları biliyorsun. Hani aynı zamanda evlerin değeri de çok değişkenleşti bu pandemi döneminde. E bunun dışında yurtlar, yani bizim e, erkek yurdumuz Diyarbakır'ın en nezih muhitinde e, erkek yurdu var. E, biraz uzak da olsa fakülteye, gerçekten uzak bir yerde ama bizim yani herhangi bir minibüse ya da otobüse bindiğinizde sizin fakülteye gitmeniz çok muhtemel. Yani öyle bir yer. Hani neredeyse bütün otobüsler bir şekilde oraya gidiyor. Oraya gitmese bile oraya en yakın olan Sur ilçesine gidip oradan bir minibüsle beş on dakikalığına hemen fakülteye gidebiliyorsunuz. Yani bu konuda bir rahatlık var. O yüzden hani yurdun uzak olması çok büyük bir etken değil.
Şimdi geldik son sorumuza. Ee, peki okulunuzda ve şehirde sosyal aktiviteler nasıl, ne imkanda, iyi mi? Ve okulunuzda kulüpler yeterli mi? Ee, güzel vakit geçirebiliyor musunuz bu anlamda?
Ee, şehir ve okulu ayrı ayrı sordum. Ben bir o zaman okuldan başlayayım. Önce biraz daha küçük bir alandan başlayayım. Yani ben e, bir buçuk senesi pandemi de olsa bir buçuk senesinde tamamen yüz yüze bir şekilde okula gittiğim dönemde yani girmediğim kulüp kalmadı. Yani gerçekten e, tıp fakültesinde ayrı açılan, yani tıp fakültesi özelinde olan kulüpler bir tarafta. Bunun dışında özellikle sanatsal faaliyetleri olan kulüpler bir tarafta. Yani bunların çoğuna bir iki etkinlik de olsa zaten katılmaya çalışan bir insanım. Yetmedi, bunların çoğunda e, idare kısmında, yönetim kısmında görev almaya çalışan, e, işte tiyatro yapıyorsam e, oyunculuk, yönetmenlik ne varsa hani bunları sürekli böyle yapmaya çalışan bir insanım. Bunu şu yüzden söylüyorum, hani bu imkanı ben bulabiliyordum. Yani herhangi bir etkinliğe katılmak istediğim zaman muhakkak mesela o hafta bir kulübün yaptığı bir etkinliğin olması, tiyatroya gitmek istiyorsam, sanatsal bir şey yapmak istiyorsam benim direkt olarak o grupla kaynaşıp bir oyun çıkarma durumuna girmem e, aslında bu üniversitedeki kulüplerin ne kadar böyle aktif olduğunu gösteriyor bence. Hani çok arkadaşım var mesela tiyatro kulübüne gidip hemen o oyun ortamının oluşmadığı, o kaynaşma ortamının oluşmadığı. Yani bu da olabilirdi fakat şimdi bizim o kulüplerin hiçbirinde biz öyle bir şey yaşamıyoruz. Hatta bizim üç tane tiyatro kulübümüz var ve hepimiz mesela tiyatro özeline girdim de hani bu diğerleri hepsine yayılabilir bir durum. Üç tane tiyatro kulübünün üçü de her sene e, birden fazla oyun çıkarıyor. Ve o, o kulübe giren herkes o oyunlarda görev almış oluyor. Oyunculuk isterse oyunculuk, başka bir şey isterse başka bir şey, hiç fark etmez. Bizim kültür ve sanat kulübümüz vardı sadece tıp özelinde. Ben bu kulüpte yer aldım. Her ay fanzin dergi tarzında şeyler çıkarıyordum. Yani e, bu biraz da kişiye de bağlı tabii ki. Hani bir kişi aktif olmak isterse o kulüpte aktif olmak, e, aktif olma imkanı bulur. Yine biraz daha genel bir çerçeveden yaklaşayım. Bizim tıp fakültesindeki öğrenciler hani bunu Instagram'dan çok rahat bir şekilde bulabilirler. Ee, Leyla'dan sonra olsun. Biz ikimiz de orada olduğumuz için mesela bunu da yazabilirsiniz işte. E, Tıp Öğrenciler Birliği diye bir herkes, her fakültede neredeyse olan bir kulüp var. EMSA diye e, şu anda birçok fakültede olan kulüp var. Bunun dışında işte BAT'lar var mesela. Bunları Instagram'a yazarak zaten Diyarbakır'da bu faaliyetlerin ne kadar ilerlediğini ve son dört beş sene önceki gönderilere gidince hani bu kulüplerin dört beş senede ne kadar aktif olduğunu görebileceklerini düşünüyorum. Yani aslında benim söylediklerimden ziyade kendilerinin bile buna çok rahat bir şekilde ulaşabileceklerini düşünüyorum. Yani bu okulda herhangi bir sosyal aktivitede bir problem yaşayacaklarını düşünmüyorum. Şehir açısından söyleyeyim, tabii ki şehir için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Bu da bunun da çok hani doğal olduğunu düşünüyorum. Beklentilerini o konuda birazcık düşük tutabilirler. Onun dışında e, ben çok sevmem ama A V M'lerimiz burada fazladır. <laughs> Hani o konuda da sıkıntı yaşamazlar. Rahat rahat takılabilirler. Onu yani düşünen de vardır illaki.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sorularımız bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Bence gayet güzel, detaylı, herkes bilgilendirecek şekilde e, bence konuştuk. Ben bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Ama yine de akıllarına takılan ekstra bir sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Umarım.
E, oradan elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız.
Tabii ki.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz Ahmet. Eklemek istediğin bir şey varsa dinle e, tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Bekleyeyim seni. Belki eklemek istediğin bir şey vardır.
Aslında var tabii. Bunu baştan söyleyecektim aslında. Şimdi söylemiş olayım. Ben Diyarbakırlı bir insanım ve Diyarbakır'ı da gerçekten seven insanlardan biriyim. Bu açıdan e, belki bazı durumlarda biraz fazla iyimser davranmış olabilirim. Fakat bir fakülte tercihi yapmadan önce herkesin zaten şunu bilmesi gerekiyor. En basitinden, yani ben kendi yaşadığım şehirde bile ben Dicle Tıp'ın nasıl bir yer olduğunu sordum. O cevapladıların yüzde ellisi bir taraftaydı, yüzde ellisi başka bir taraftaydı. Yani bu biraz şahsi bir mevzu. Yani bunu insanlar birazcık şahsi olduğunu kabullenip tercih yapmalılar. Mesela e, herkesin hayalinde bir şehir vardır belki lise döneminde. Ben çoğu insanın o şehire gitmediğini biliyorum. Yani mesela çevremde de öyle insanlar var ama gitmemesine rağmen çok mutlu olan insanlar biliyorum. Aynı zamanda hayalindeki şehre gidip çok mutsuz olan arkadaşlarımı da biliyorum. Yani bunlar gerçekten çok şahsi işler. Benim söylediklerim tamamen benim gözümdendi. Onu göz ardı etmemelerini çok isterim.
Tamamdır. Haklısın. Kesinlikle sana katılıyorum bu konuda. Tekrar teşekkür ederiz Ahmet. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz diyelim biz. Görüşmek üzere. İyilikle kalın.
Görüşürüz.